Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim bebeğim çok hasta ve onun kanı alınacak. Ee, hemşirenin odasına gidiyoruz arkadaşlar. Ah, korkuyorum ya. Ah, şöyle oturalım. Ah, hemşire hanım.
Nedir? Ne var?
Ya benim ya benim çocuğumun e, çocuğum hasta da e, kanı alınacakmış.
Nesi var? Ee, o zaman ateş yapı. O zaman ateş düşürü verin. O zaman ben de onunla iğne yaparım.
Hı hı, tamam da hemen iğne yapmamız gerekiyormuş. Kanı alınacakmış. Bebeğim sakın korkma, tamam mı?
Ah, hiç ağlama. Ama bu o,
Bak doktor hanımın eli çok hafif, tamam mı?
ama benim elim çok küçük. Bak.
Hafif hafif eli, tamam mı?
Benim küçük ama.
Hadi ben senin gözünü kapatayım.
<laughs>
İğnesini yapalım.
Benim elim küçük mü?
Hadi iğnesini yapalım. Ha bak geçti. Hiç ağlamadı benim kuzum. Çok akıllıydı.
Evet, çok akıllı.
Aferin. Ah, teşekkür ederiz doktor hanım. Çok sevindi benim bebeğim de. Bakın gülüyor.
Önemli değil.
Ah.
Bak, makyaj sürün, oje sürün, ruj sürün. Saçını bağlayın, güzel olsun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Ayakkabını giydirin, çoraplarını giydirin, ayakları gözüküyor.
Teşekkür ederiz doktor hanım. Ah, bebeğim de çok iyi oldu.
Bir şey değil.
Ah, biz gidelim. Bay bay. Ah, doktor hanım, benim bebeğimin hala ateşi düşmedi. Ne yapacağım? Biraz daha bekleyeyim mi?
Bekle.
Ah, doktor hanım, ya size çok teşekkür ediyorum. Çok ateşi vardı. Kanı alınacaktı. Oh, biraz bakayım ateşine.
Biraz daha bastırayım mı?
Yok yok, yeter. O kadar alınacakmış zaten. Ah, şöyle.
Ee, oraya bazı bazı yapıştıralım.
Ah, doktor hanım, ateşine baksanıza bir. Çok fazla değil mi?
O zaman ateş yıka.
Biz bunu soğuk suda yıkayalım mı? Eve gidince yıkarız o zaman. Ay canım.
Ama da ateş düşürüverin. Oraya yatarım ben de. O zaman evet.
Ateş düşürücü mü verelim?
Ben sana ateş düşürücü vereceğim.
Hmm. Tamam.
Sonra ateşin geçecek. Tamam mı tatlım? Gel bakalım buraya.
Hemen. Aman çok dikkat edin. Benim bebeğim e, çok hassas. Hemen ağlayabilir. Ay şurası değil mi? Ateş düşürücü.
Hemen.
Hemen.
Ateş düşürücü vereyim. Bak bu yani iğne.
Ateş düşürücü.
İğne bu. İçinde su var gibi.
Şöyle hemen ateş düşürücünü versin doktor hanım.
Nereye kutuyu koyayım.
Şimdi.
Poşeti alayım. Koydum. Al bakalım.
Şey.
Teşekkür ederim. Hiç içtirme. Eve gidince içtireceksiniz.
Ama bir daha.
Burada önce biz burada sürebilirsiniz.
Ah, benim Biraz hareketlendi galiba. Ah.
Ayakkabı çıkmış. Cık cıklarım. Bana bu işlerin yok.
Ah, şöyle ateşine de bakayım. Ateşi de fazla değil.
Evet.
Biraz inmiş ama biraz daha var değil mi?
Evet, biraz daha var. Ama niye ateş düşürüvereyim?
Ah. Ama ben az önce verdik ya.
Ya.
Ah, bebeğin ateşi düştü. Teşekkür ederim doktor hanım. Çok sevindim.
Teşekkür. Çok ben de seni çok sevdim.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.